Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda Türkiye'nin ekonomisine giriş yapmıştık ve ekonomi politikalarından bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin e, ekonomik özelliklerini tek tek anlatacağız. Mesela tarımdan bahsedeceğiz, sonra hayvancılığı anlatacağız, madenciliği anlatacağız, Türkiye'de enerji sektörünü anlatacağız, ulaşım sektörünü ve turizm sektörünü anlatacağız. İlk başlangıçta en önemli ekonomik faaliyetimiz olan tarımdan bahsedeceğiz. Ha, şunu bilelim burada arkadaşlar. Tabii ki bugün Türkiye'de çalışanların en çok çalıştığı sektör tarım değil. Eskiden öyleydi. Yani bin dokuz yüz yirmi yedide çalışanların en çok çalıştığı sektör tarımdı. Bugün Türkiye'de çalışanların yarısından fazlası, yüzde altmış üstü hatta, hizmet sektöründe çalışıyor. Sonra sanayi, sonra tarım geliyor. Yani bugün aslında baktığımızda üç sektörden en az çalışan tarımda var. Bu gelişmekte olduğumuzu gösteriyordu, değil mi? Hani gelişmişliği de ifade eden bir unsurdu çalışanların sektörel dağılımı. Fakat tarımda çalışan geçmişe göre daha az da olsa tarım önemini yitirmiş demek değil bu. Tarım arkadaşlar sanayiye de ham madde sağlıyor. Artı temel besin sağlıyor. Bu açıdan tarım önemli bir konudur arkadaşlar. Coğrafyada iklimle ve yer şekliyle, fiziki coğrafyadan iklim ve yer şekli, toprak tarımı etkilediği için hani coğrafya iç içedir, konular birbirine bağlıdır diyoruz ya. Burada tarım konusundan bol bol iklim ve yer şeklinden bahsedeceğiz zaten arkadaşlar. Ama önce şunu bilelim. Tarımda arkadaşlar tarım ürünlerine geçmeden önce tarımda yöntemler var. Bir ilkel tarım var. Ekstansif tarım diyoruz. Bir de modern tarım var. İntansif tarım diyoruz. Şimdi bunların ikisinin arasındaki farklılık nedir? Önce bunu bileceğiz arkadaşlar. Bunların ikisinin arasındaki fark şu. Eğer doğal koşullara daha bağlıysan, iklime bağlı tarım yapıyorsan, yani iklime bağlılığın yüksekse, doğal koşullara bağlılığın yüksekse, mesela yağmur doğasına çıkıyorum diyelim. Doğal koşullara bağlıyım. Buna ilkel tarım diyoruz. Toprağın adasa bırakıyorsan yine ilkel tarım diyoruz arkadaşlar. Doğal koşullara bağlısın. E, doğal koşullara çok bağlı olduğumda arkadaşlar ne olur? Ürün çeşidim az olur. Bir kere ne yapamıyorum? Sulama yapamıyorum, değil mi? E, dolayısıyla ürün çeşidim ne olur arkadaşlar? Az olur. E, üretimde dalgalanma çok olur çünkü doğal koşullar yani iklim her yıl, her mevsim aynı yağışı bırakmıyor. Böyle bir standart yok. E, dolayısıyla bir yıl yağış çok oldu ve zamanda oldu, verimin yüksek olur. İkinci yıl kuraklık yaşandı, verimin çok düşük olur. O yüzden ekstansif yani geleneksel ilkel tarımda üretimde yıllara göre dalgalanma fazladır. Üretim az, ürün çeşidi az, dalgalanma fazla. Bir de makine çok kullanmıyorsun, resimde görüyorsunuz elle topluyorlar bakın. İş gücüne ihtiyacın fazladır. Çok iş gücü kullanıyorsun ama az üretim yapıyorsun ve dalgalı üretim yapıyorsun. E bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Olumsuz bir durumdur. Ve yine ilkel tarımda arkadaşlar sulama yapmadığın için toprak bir ya da birkaç yıl dinlendiriyorsun nem ve mineral kazansın diye. Buna nadas diyoruz. Mesela bugün bile uygulanıyor hala. İç Anadolu'da, Güneydoğu'da çok kurak yerlerde, yani suyun da sulama şansının da gelişmediği yerlerde. Ama sulamayı arttırırsan, gübrelemeyi arttırırsan nadas alanı azalır. Çünkü nadasın tanımında şu geçiyor bakın, ilkel tarımın elemanı. Ne diyor?
Kurak ve sulama şansının olmadığı yörelerde toprak nem ve mineral kazansın diye boş bırakmaktır. E nadası önlemek için o zaman tanımda geçen şeyi bileceğiz. Nemi tarlaya neyle veririm? Suyla. Minerali neyle veririm arkadaşlar? Gübreyle. O zaman nadası önlemek için ne yapmak lazım? Sulama ve gübreleme yapmak lazım diye bileceğiz. Arkadaşlar bu ilkel tarımdı. Şimdi modern tarıma baktığımızda ise modern tarımda arkadaşlar bir kere sulama yapıyorsun. Bakın resme bakın, bir sera var. Değil mi? İklimle bağı ne yapmış oluyorum? Kısmış oluyorum. İklime bağlılık düşük. Üretim, verim yüksek ve üretim fazla. Üretimde yıllara göre dalgalanma az. Çünkü hep ben suluyorum. Dolayısıyla hep çok üre, e, ürün alıyorum. E, makineleşme var. İş gücüne ihtiyacım daha az. Bir de sulama yaptığım için artık ne oluyor arkadaşlar? Eee, ürün çeşidim artıyor. Yani şunu düşünün. Mesela eski Türk filmlerinde, Yeşilçam filmlerinde vardır. Böyle GAP öncesi Güneydoğu'yu anlatır. Hani yağmur doğasına çıkarlar. İşte traktör alacağım sizi kovacağım der aa köylülere. Değil mi? Böyle bu filmlerde hatırlarsınız bence. Şimdi o ilkel tarımı anlatıyor. GAP öncesi Güneydoğu'yu anlatıyor. Orada ne ekiyorsun? Kuraklığa dayanıklı olan buğday, mercimek, nohut ekebiliyorsun. Arpa ekebiliyorsun. Ama GAP'la Fırat Dicle üzerine barajlar kurduk mu? Türkiye'nin en büyük sulama tüneli olan Suruç Tüneli'ni yaptık mı? Ee, Harran'a, Suruç'a, Ceylanpınar ovalarına Urfa'da su getirdik arkadaşlar. GAP bu. Temeli bu daha doğrusu. Pek çok şey var GAP'ta ama su getirdiğimizde arkadaşlar ne oldu? Artık Güneydoğu Anadolu'da pamuk üretmeye başladık. Artık daha çok sebze üretmeye başladık. Ayçiçeği üretmeye başladık. Mısır üretmeye başladık. Bakın hem verim arttı hem de ürün çeşidi ne oldu? Arttı. O yüzden modern tarımın elemanlarına baktığımızda e, arkadaşlar sulama, gübreleme şu ikisi arkadaşlar temel eleman. Yani en temel iki elemanım şunlar. Çünkü iklimle bağ kısmış o. Hatta en en temeli sulama. Sonra tohum ıslahı, kaliteli tohum kullanmak arkadaşlar. Yani daha çok verim verir. Zirai mücadele, zararlarla, böceklerle, şunlarla mücadele etmek. Makineleşme ve toprak analizi, yani toprak bakımı. Toprağa bakım yapıyorsun, analiz ediyorsun toprağa ve ne kadar gübreye ihtiyaç var, hangi minerallere ihtiyaç var ona göre gübreyi sepiyorsun. O yüzden modern tarım bu açıdan baktığımızda daha önemli. Arkadaşlar ilkel tarım hala Türkiye'nin iç kesimlerinde kuru tarım, nadas uygulaması İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun bir kısmı, Güneydoğu'nun bazı yerlerinde devam ediyor. Ama Türkiye'nin önemli bir kısmı artık modern tarıma geçmiş oldu. İlkel tarım hala devam etmekle birlikte Türkiye'de Çukurova'da modern tarım yapılıyor. Marmara'da, Kıyı Ege Ovalarında artık daha çok ne yapılıyor? Modern tarım. GAP başlı başına bir modern tarım uygulaması. Seracılık arkadaşlar başlı başına bir modern tarımdır diyebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bir de dedik ki modern tarımın en önemli elemanlarından bir tanesi nedir? Tarımda sulamadır dedik, değil mi? Şimdi Türkiye'de arkadaşlar yazın çok bol yağış alan Doğu Karadeniz kıyıları dışındaki hemen hemen her yerde tarımda sulama yapıyor. Peki tarımda sulama yaptım.
Tarımda sulama yapınca arkadaşlar nadas alanı ne olur? Nadas alanı azalır. Değil mi? Çünkü nadas kurak yerlerde su olmadığı için bırakıyordum, boş bırakıyordum. İklimle bağımlı olur, yine azalır. Üretimde yıllara göre dalgalanma azalır. Yani modern tarım yaptığında, sulama yaptığında nadas alanı azalıyor, iklime bağlılık azalıyor, üretimde yıllara göre dalgalanma azalıyor. Bak bu tarz sorular gelebiliyor ha. Tarımda sulamayla hangisi artar, hangisi azalır. Ama verim ne olur arkadaşlar? Verimim. Verimim arttı. Ürün çeşidim arttı. Bazı ürünlerin ekim alanı artar ama bunda şöyle bir şey bileceğiz. Sulu tarım ürünleri. Ne demek istiyorum? Yani mesela bir yerde sulama yaptığında buğday, mercimek, nohut, yani tahıl ve baklagillerin önemli bir kısmı gibi böyle e, çok bol su istemeyen ürünlerin alanı artmıyor. Kimin artıyor? Sulu tarım dediğimiz mısır mesela bol su ister. Sulu tarım ürünüdür. Şeker pancarı bol su ister. Ayçiçeği özellikle yetişme döneminde su ister. Pamuk ilkbaharda çok bol sulama ister. Yazın şiddetli kuraklık ister. Sebze meyvenin çoğu bol su ister. Dolayısıyla bunların ürünü artar. Ama bazı ürünlerin alanı daralır. Bak bazılarının alanı daralır. Bunlar kim? Bunlar da kuru tarım ürünleri. Yani şöyle bileceksiniz. Tarımda sulamayla mısırın, şeker pancarının, ayçiçeğinin, sebze meyvenin alanı artarken, e, önemli bir kısmının alanı artarken buğdayın, arpanın, çavdarın, nohutun, mercimeğin alanı daralıyor. Bunu şunun gibi aklımızda e, örneklendirebiliriz. Mesela GAP'la birlikte su geldi ya, pamuk yetiştirmeye başlandı, mısır, sebze yetiştirmeye başlandı Güneydoğu'da. Dolayısıyla eskiden su olmadığı için buğday, arpa, mercimek ektiğim yerlerin bir kısmına bunları ektim. O yüzden GAP'la bir sulama projesiyle birlikte Güneydoğu Anadolu'da, Şanlıurfa'da, Antep'te, Mardin'de pamuğun, mısırın, sebzenin alanı arttı. Ama buğdayın, mercimeğin, nohutun alanı daraldı. Tabii verimi azaldı demiyorum. Sadece alanı daraldı. Ha ne yapar arkadaşlar? Bakın şu çok klasik bir soru tarzıdır. Ne yapıyor biliyor musun? GAP'ı veriyor size. Ya da herhangi bir sulama projesi veriyor. Diyor ki bu sulama projesiyle aşağıdaki ürünlerin hangisinin alanında bir değişim olmamıştır? Şimdi ben Yozgat'ta sulama yapıyorum. Mısır'ın alanı arttı. Buğdayın alanı daraldı. Sonuçta ikisinin alanı da değişti. Ama Yozgat'ta sulama yapıyorum. Artık portakal olacak diyebilir miyim? Hayır. Muz olacak diyebilir miyim? Hayır. Arkadaşlar şu uyarı çok önemli burada. Tarımda sulamayla kış ılıklığı isteyen ürünlerin alanı değişmez. Bakın muz, çay, fındık, kivi, zeytin, incir, turunçgiller, evet bunların bir kısmı önemli miktarda su istiyor. Ama bunların asıl sorunu su değil. Öncelikli sorunu daha doğrusu su değil. Öncelikli sorunu şu. Soğuğa dayanıksız bunlar. Yani şunları içeride Sulasam bile karasal yerde kolay kolay yetiştiremez. Çünkü kış soğuğu vurduğu anda bunların ağaçları donar ve meyve falan vermezler. O yüzden arkadaşlar şunu bileceksiniz. Bakın tekrar özetliyorum. Tarımda sulamayla mısır gibi, pamuk gibi, ayçiçeği gibi, sebze gibi sulu tarım ürünlerinin alanı genişler. Dolayısıyla değişmiş olur. Buğday, arpa, çavdar, nohut, mercimek gibi kuru tarım ürünlerinin alanı daralır. Dolayısıyla daralmış olur. Ama muz, çay, fındık, kivi, zeytin, incir, turunçgiller gibi kış ılıklığı isteyen ürünlerin alanı değişmez. Çünkü bunların asıl sorunu, e, isteği daha doğrusu kış ılıklığıdır. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Tarımda makine kullandık, traktör kullandık. Şimdi traktörle tarlayı ektik, makineyle biçtik diyelim. Şimdi tarımda makine kullandığın zaman, tarlada makine kullandığın zaman ürün daha büyük oluyor mu? Hayır. Ürün erken olgunlaşıyor mu? Hayır. Bak makine bu ikisini yapmaz. Ama makine şunu yapar. Hasat anında, biçme anında süreyi kısaltır. Yani hasat anı kısalmış olur. Çünkü otuz işçiyle üç günde yapacağın işi makine üç saatte yapar. Değil mi? Dolayısıyla hasat anından zamandan tasarruf sağlamış olsun. Çiftçi zamandan tasarruf sağlar. Bu bir arkadaşlar. Hasat anını kısaltarak çiftçiye zamandan tasarruf sağlar demişiz. Peki şöyle düşünün. Ben sulama yaptım bir yerde. Gübreleme yaptım ve tohum ıslahı yaptım. Kaliteli tohum kullandım. Şimdi şu üçünü yaptığım zaman arkadaşlar ürün daha büyük olup verim ne oluyor? Artıyor. Değil mi? Ürün büyük oldu ve verim ne olmuş oldu? Artmış oldu. Fakat makine kullandım. Makine ürünü daha büyük yapmıyor ama verimi yine arttırıyor. Makine nasıl verimi arttırıyor? Bunlar gibi yapmıyor bak. Verim artıyor ama bunlar ürünü büyük yaparak sulama, gübreleme, kaliteli tohum kullanmak ürünü büyük yaparak verimi arttırıyor. Makine nasıl verimi arttırıyor? Makine şunu yapıyor arkadaşlar. Şimdi işçiyle topladığınız zaman dökülen, ezilen çok oluyor. Makine ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Makine bu döküleni, ezileni azaltıyor. Dolayısıyla standart bir şekilde topluyor ve hasat anındaki ürün kaybı azalıyor. Hasat anındaki ürün kaybı azaldığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Dolaylı olarak verim ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. O zaman makineleşme bir, hasat anını kısaltır, zamandan tasarruf sağlar. İki, hasat anındaki ürün kaybını azaltarak verimliliği arttırmış olur. Yani olumlu bir şey. Arkadaşlar bir de şu var. Benim şöyle bir tarlam var diyelim. Şurası tarla. Tamam mı? Şurada da boş arazim var. Boş arazi neydi? Çoğunluğu devlete ait olan, bir miktarı insanlara ait olan mera. Bak şu yeşil çizdiğim yer mera, hayvanların otladığı yer. Şurası da kırmızı çizdiğim yer de tarla. Şimdi eskiden burayı at eşekle sürüyordum. Hayvan gücüyle sürüyordum. Şimdi at eşekle sürersen çok dar alanı sürebilirsin. Dolayısıyla tarım alanı dar olur. Yani eski dönemleri düşünün, yüz yıl öncesi insanlar at eşek kullanıyor tarla sürerken. Dolayısıyla dar alanı sürebiliyorlar. Ama diyorum ki ya artık ben Traktör kullanıyorum diyorum. Şu merayı da söküp tarla yapayım diyorum. Dolayısıyla eğer traktör kullanımı olmasaydı biz Çukurova gibi kocaman bir ovayı, Konya Ovası gibi kocaman bir ovayı, bir sürü ovamıza, Harran Ovası'na ekebilir miydik o kadar? Hayır. O zaman tarımda makineleşme bir de ne yapıyor? Meraları tarlaya dönüşmesi sağlıyor. Yani mera alanı daralıyor, tarım alanı ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Arkadaşlar bir de şu var, dördüncü maddemiz var. Dördüncü maddemiz de şu. Tarımda makineleşme sayesinde ne oluyor biliyor musunuz? otuz kırk kişinin işini bir traktör yapıyor. Dolayısıyla kırda ne oluyor? İşsizlik ortaya çıkıyor. İşte o Yeşilçam, hatırlayacağınız bir filmden, reklam olmasın diye ismini vermiyorum. Hatırlayacağınız bir filmden hani ağa köylülere diyor ya, traktör alır sizi kovarım diyor ya. Şimdi oradaki mantık bu işte. Traktör otuz kırk kişinin işini yapacak. E tarlada çalışarak geçimini sağlayan kişi ne olacak? İşsiz kalacak. Kırda işsizliğe yol açar makineleşme. Bu doğrudan sonuçtur. İşsiz kaldığım zaman ne yaptım? Kırdan kente göç ettim. Bu parantez içindeki de makineleşmenin dolaylı sonucudur diye bilelim arkadaşlar. Bir şey daha. Şimdi arkadaşlar tarımda makine kullanamıyorum bir yerde. Ne, ne olabilir? Engebeli ve dağlık olabilir. Engebeli dağlık yerlerde makine kullanmak zordur. Bir. İki, tarlalar küçük parçalı olabilir. Senin şu kadar bahçen var, benim bu kadar bahçem var. E onun için traktör çağırmaya gerek yok. Elle toplarsın zaten. Tarla küçük parçalı olabilir. O yüzden arazi toplulaştırması yapıldığı zaman tarla büyür, makine kullanımı artar. Ama makine kullanımını ne sınırlar diye soru gelirse, bak unutmayın bunu, önemli. Dünyada da Türkiye'de de. Tarımda makine kullanımını sınırlandıran şey ilk aklıma gelen dağlık arazidir. Makine kullanamıyorumdur. Yamaçtır. Makine kullanamıyorumdur. İki, tarlalar küçük ve parçalıdır. Herkese ait küçük küçük tarlalar vardır. Makineye gerek kalmaz. Üç, şimdi tarla da düz, büyük. E, e, arazi de dağlık değil ama yine makine kullanamıyorum. Belki üzüm yetiştiriyorsun, belki incir yetiştiriyorsun, belki turunçgil yetiştiriyorsun. Ürün makineye uygun olmayabilir. Yani makineyle toplanacak bir ürün değildir ekeceğin ürün. Dolayısıyla makine yine kullanamazsın. Bir de arkadaşlar son maddede şu. Makine pahalıdır, iş gücü ucuzdur. Ya dersin ki uzun süre sürsün ama ucuz olsun. Hani kâra geçmiş olayım dersin. Makine kullanımı sınırlar. O zaman tarımda makine kullanımı sınırlandıran şeyler nelerdir arkadaşlar? Engebeli dağlık araziler, küçük parçalı tarlalar, e, ürünün makineye uygun olmaması, makinenin pahalı, iş gücünün ucuz olması. Tarımda makine kullanımını kısıtlıyor diye bilelim. Ee, arkadaşlar tarımda yöntemleri bu videomuzda sadece vermiş olalım. Bir sonraki videomuzda artık ne yapacağız? Tarım ürünlerini işlemeye başlayacağız. Bir sonraki videomuzu kaçırmayın.